Hepinize yeniden selamlar arkadaşlar. Pro EMİR 1028 kanalının yeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber KuzenCraft 3 çekiyorum. Videoya geçmeden önce videoya like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olduktan sonra da yandaki bildirimleri açarsınız arkadaşlar. Attığım bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar bizim Can Kuzenler dünyamız vardı. O silindi maalesef arkadaşlar. Yani nasıl olduğunu anlamadım. Bir anda silindi yani. İşte arkadaşlar bir gün oynadık Can Kuzenler dünyasında. Sonra çıktık. Sonra bir sonraki gün tekrar girdik. Bir baktık dünya yok. Ondan sonra biz de yeni dünya açtık. Biraz oynadık. Gördüğünüz gibi eşyalarım falan var. Direkt yiyecek topluyorum arkadaşlar. Karpuz falan toplayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Kılıç falan yapmıştık. Direkt arkadaşlar gördüğüm karpuzu alacağım yani ama karpuz yok gibi. Karpuz yok ki, yoksa bittik arkadaşlar. <laughs> Çünkü yemek yok. Hah, var yemek. Oo, hem de bir sürü. Gel lan buraya, kaçma. Hı, aferin. Sen de gel bakayım inekçik. Tamamdır. Arkadaşlar derileri de alalım da artık ondan bir zırh falan yaparız. Yapacak bir şey yok çünkü. Anam. Yürüsene karakter. Arkadaşlar bu bölümde ev yapacağız. Şimdi hemen hızlıca arkadaşlar onun için odun toplayacağım tabii ki. Oo, karpuzlar, bir sürü karpuz var. Bayağı hem de ya. Bayağı fazla karpuz var arkadaşlar. Bunlar bize bir 3-4 gün falan yeter. Ama oyun günü olarak mı? <laughs> Gerçek gün olarak değil. Arkadaşlar burada meşe odunları vardı. Nereye kayboldu bunlar ya? Bu meşe mi? Yok. Meşeye o kadar... Ha, buradaymış. Çünkü arkadaşlar o kadar meşe topladık ya. Meşeden yapalım yani. Hızlıca kıralım odunlarımızı. Kırıl kırıl kırıl. Ana! Ne oldu lan? Kırma efekti gitti ya. Bir anda öyle bir şey oldu arkadaşlar. Kırma efekti falan gitti. Tamam, şunları da kıralım. Yeter herhalde. Daha ne kadar var ya? Allah Allah. Bakayım kaç tane olmuş. Ne yapabiliyoruz? 44 tane oduna çevirebiliyoruz. 6 tane şu garip odundan yapabiliyoruz. 26 tane karpuz tohumu. 48 tane çubuk. 6 tane crafting table. 24 tane düğme. 12 tane basınç plakası yapabiliyoruz bunlarla. Şimdi şunları bir çevirelim öncelikle.
Tamamdır, çevirdik. Şimdi arkadaşlar ev yapacağımız için kaç tane odunumuz oldu? 68 tane odunumuz var arkadaşlar. Nereye yapsak? Şuraya yapalım arkadaşlar. Yani bence burası uygun. Şimdi 8'e 8 yapacağız. Arkadaşlar şu yüzü yapacağız. Göstereyim. Şunu yapacağız. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamamdır, okey. Ondan sonra ne yapacağız? Tam ortasından arkadaşlar bir tane yer çekeceğiz. Ortası neresi bunun? Şurası. Hemen şöyle bakayım tekrar. Okey. 1, 2. Sonra buraya bir tane 1. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda burayı yaptık. Ondan sonra ne yapıyoruz? Biz arkadaşlar kaç tane oluyor? 8 tane meşe lazım. İlla meşe odun olmasına gerekiyor. Şundan alalım o zaman. Fark etmez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi arkadaşlar toplayalım. 8 tane değil mi? Aynen 8 tane. Hemen şöyle alalım. Şimdi arkadaşlar 8 tane ile gözlerimizi yapacağız. İlk önce şurada 1, 2, sonra 1, 2. Sonra nereye koyuyoruz bakalım. Aynen şuraya 1, ondan sonra 1, 2. Bakalım bir nasıl olmuş. Yani arkadaşlar ilk başlamaya göre güzel yani bence. Ondan sonra ne yapıyoruz? Bize gri lazım. Biz de o griyi arkadaşlar şeylerden yapacağız. Akasya'yı çevirince hangi odun oluyordu? Hemen bir gidip bakalım. Hangi odun oluyordu ya bunu çevirince? Bakayım. Olsun ya. Benziyor yine de griye. Griye benzeyen odun yani akasya benziyor bence ya. Türkçe de gitti arkadaşlar benim iyice ya. Anam balta kırıldı. Neyse. Sorun değil. Hemen şunları bir çevirelim arkadaşlar hızlıca. Tamamdır, okey. Şimdi bunlarla ne yapacağız bakalım bir envanterimize. Tamam. Buraya bir tane koyduk. Ondan sonra oraya koyduktan sonra 1, 2, 3. 3 tane arkadaşlar.
3 tane. Lan uçtum. Anam uçtum diyorum. Tövbe estağfurullah. Sonra bir kaç tane koyacaktık? Şimdi şu ikisini koyduk. 2 tane daha koyacağız arkadaşlar. Hop hop hop. Ondan sonra 2 tane daha koy. Okey arkadaşlar, şimdi böyle yaptık. Anam acıkmışız. Bakalım şöyle. Yani fena olmuyor. <gasps> Çok kötü oldu ya. Niye böyle oldu ya? Hani akasyaları bir de şuradan 2 tane koyacağız şuraya. Oğlum bu akasya değilmiş ki, büyük orman şeyiymiş. Tamam, 2 tane koyduk. Ondan sonra 1, 2, 3 tane daha koyacağız. 1, 2, 3. Okey. Şimdi ne yapacağız? Ondan bir blok, yani bu çektiğimiz yükseklikten bir blok yükseğe koyacağız. Şurayı unutmayalım. Tam buraya da meşe kalas koyalım. Ondan sonra 1, 2, 3, 4, 5. 5 arkadaşlar. Aynen 5. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tamamdır. Aşağıda inelim şöyle. Fena olmuyor ya. Güzel oluyor. Tamam, orayı öyle yaptık. Sonra buraları dolduracağız böyle. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bitince iğrenç bir şey olacak. <laughs> Cidden ben söyleyeyim size. O kadar kötü oluyor ki ya. Ben böyle kötü bir şey görmedim. Yani beton olmazsa tahtadan yaparsak tabii ki böyle olacağı belliydi zaten. Allah'ım balta da kırıldı, elimizle kırıyoruz. Bu nasıl oldu? Berbat. İğrenç olmuş ya. Şuraya bir tane crafting table koyacağım. Şöyle. Artık şuradan bir tane merdiven yapayım da yukarı çıkayım bari. Tamam, şurayı şöyle çekelim. Hop. Tamam. Tamamdır. Şimdi aşağı şuradaki sarmaşığı atlamaya çalışacağım. Evet, atlayamadım. Aferin bana. 10 üzerinden puanlayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evimiz bitti. Ya bu arkadaşlar niye böyle iğrenç bir şey oldu ya bu? Dur bir tane balta yapacağım. Bu ne arkadaşlar? Allah Allah. Şuradan balta yapalım hemen. Kır şunları ya. <laughs> Elde tek tek kırıyoruz. Ne kadar saçma.
Yanlışlığı anladım. Şuraları da kıracağız. Daha güzel dursun diye. Tamam, şurayı da kır. Tamam, ön tarafımız bitti arkadaşlar. Bitti mi acaba arkadaşlar? Hemen şöyle bir bakalım. Aynen. Bence buraları koyalım yoksa daha çirkin duracak. Tamam. Tamam, yapacak bir şey yok. <laughs> Böyle oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle çekelim hemen. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamamdır. Ya ben niye kürek yapmıyorum da böyle uğraşıyorum ya. Şuradan kürek yap ya. Hemen şöyle küreğimizi yapalım. Hı. Tamamdır. Şöyle kır. Evde denk gelecek şekilde. Çok denk gelmeyecek ama bence yani. Şuraya ortayı da temizleyelim hemen. Hızlıca. Bir sonraki bölümde arkadaşlar Ela da olacak. Hemen şöyle. Yani Ela ile Minecraft gelecek. Hop. Büyük ihtimalle arkadaşlar o seri bayağı sevildi yani büyük ihtimalle. Çünkü ne kadar oldu lan ben onu atalı? Bir hafta olmuştur arkadaşlar. Yani bir haftada 245 görüntüleme, ilk defa öyle bir videom o kadar görüntüleme aldı. Daha var mı? 4 tane tahta kalmış. 1, 2, 3, 4. Artık o da yok. Her neyse arkadaşlar hemen odun toplayalım. Şu meşe mi? Şurada meşe var, tamam. Ya bu oyun niye böyle kasıyor arkadaşlar ya? Şöyle. Kaç arkadaşlar kırma şeyi gidiyor. Allah Allah. Kıramıyoruz ya. Yani kırıyoruz, alıyoruz da kırma şeyi gelmiyor yani. Aha koyun. Gel buraya, kaçamazsın benden. Easy. 6 tane yeter ya herhalde. Değil mi? Yeter. Bence hiç yetmeyecek ama neyse. Belki yeter.
Şunları bir çevirelim ya. Oraya. 2 tane daha yün ihtiyacımız var. Bu arada arkadaşlar niye gece olmadı? Şimdiye kadar gece olması lazımdı yani. Toprağımız da 24, meşe odunumuz da 24. Güzel. Allah'ım yanlış koyduk sürekli. 3 yıldır arkadaşlar bu oyunu oynuyorum neredeyse. Bir türlü şu tahtaları doğru koymayı öğrenemedim ya. 3 yıldır oynuyorum şu oyunu. Çek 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 çek. Şu tahtaları bir türlü doğru koymayı öğrenemedim. Aha tahta bir toprak koyacağız artık arkadaşlar. Fakir ev oldu resmen ya. Toprak bitince ne yapacağız? Çimento koyacağız. Yok, çimento olmaz. Gravel koyacağız. Yani neydi ona? Çakıl koyacağız. İngilizcesini biliyorum ama Türkçesini bilmiyorum. Harika. Şuradan karpuzlarımızı da toplayalım. Evi yapmaya daldım. Bir sürü açlığımız varmış arkadaşlar ya. Önce bir karpuzları toplayalım da. Tamamdır. O bir stek bir karpuzumuz var arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar oyun iyice kafayı yedi ya. Hemen şuradaki karpuzumuzu da alalım. Bunu da ye. Bunu da ye. Her neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki bölümde evimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Bay bay.